Merhaba arkadaşlar. Yeni bir geometri soru çözümüyle daha beraberiz. Ben geometri öğretmeni Enes Gulec. Bakalım bu deneme soruları kolay, zor, beraber başlayalım çözmeye. İlk sorumuz geometri, trigonometri karışık. Burada tanjant istiyor. Hemen okuyalım sorumuzu. ABCD bir kare, eşitler verilmiş. Burada isim verebiliriz. Tanjant alfa nedir diyor. Şöyle bir çözüm yapalım. Buralara isim vereyim. N, N diyelim. Karenin her bir kenarı eşit. O zaman buraya 2N diyebilirim. Şimdi tanjant alfa için şurası 45 derece belli. İkizkenar. Şuraya farklı bir isim verelim. Y olsun. O zaman alfa açısına gitmek için şöyle yazayım. Tanjant 180 eksi, yani alfanın eşitini yazıyorum. 45 artı y'dir diyebiliriz. Şimdi bunun eşiti nedir? Bunu yazacak olursam eksi tanjant 45 artı y'dir diyebilirim. Çünkü tanjantta toplamları 180 iken birinin pozitif birinin negatif olduğunu biliyoruz. Buradan tanjant 45 artı y'yi yazarsak sorunumuz bitecek. Hemen şurada alt tarafta yazalım. Tan 45 artı y. Hemen şuradan tanjant 45 1 diyelim. Bildiklerimi de yazayım şuraya. Üste yazdım. Bir de tanjant y diyelim. Onu da şöyle yazayım. Bu da nedir? Karşı bölü komşu. 2 olduğunu biliyorum. Şimdi aşağıda kullanalım. Üst tarafta ne yapıyorduk? Tan 45 artı tanjant y. Yani 2 ve 1'i kullanıyoruz. Buraya 2 artı 1. Aşağıya 1 eksi bunların çarpımları. Düzenlersem 3 bölü 1 eksi 2 eksi 1. Yani eksi 3 geliyor. Burada bir de önünde eksi olduğu için aradığımda buydu. Eksi eksi 3'ten cevabım artı 3'tür derim. Bir sonraki sorumuz bir açı sorusu. Okuyalım. Yamuk verilmiş. İki tane açıortay var. Paralellik. Evet, yamuktan ötürü. Daha sonra 75 alfa nedir? O zaman ben buraların isimlerini bilmiyorum. İsimler veriyorum. M olsun. Bunlar da N olsun. Bildiklerimi yazıyorum. EAB üçgeninden hareketle 2M artı N nedir? 90 derecedir. Şuradaki üçgenden hareketle de ne deriz? M artı 2N toplamına. Bakın şöyle boyamadan gösteriyorum. Buna da 75 çıkarsam 105 kalıyor. Yani ben buradan MN toplamını bulabilirim. Alt alta toplarsam şuradaki işlem kalabalığını hemen çözelim. 195'i 3'e bölersek yani buradan MN toplamı 65 geliyor. Evet.
MN toplamı bakın 2 iç bir dıştan buraya da yazabilirim. Yani bu 65'miş. O zaman buradan N'yi çekebiliriz. 75 65 daha 140. N'ye 40 kalıyor deriz. 2N ile alfanın toplamı 180 bildiğimize göre burada 2 tane N var 80. Yani buraya da 100 derecem kalmış oldu. Cevabım Bursa. Böyle bir açı sorusu gayet kolay geldi. Devam edelim. Şurada trigonometri sorusunu geçiyorum. Şimdi burada bir dik üçgen verilmiş. Bir kare var. 4, 2, 2 tane sayı verilmiş. Alan ABC nedir diyor. O zaman şunu yapabiliriz. Bakın kareyi bir tamamlayalım. Şuraya bir x yazayım. Bir kenarı x artı 2 birim oldu. Şöyle yazayım hızlıca. Daha sonra çapraz 90'larda bakın şu açı bölünmüş ya, isim vereceğim. Burada bir tüyo yatıyor belli. MN dedim. MN toplamı 90 sa karenin de iç açısı 90 olduğu için buraya M kalır. Evet, tüyo olduğunu söylemiştim. Hemen yakalayalım şuradan. Bakın bu durumda şu gözüküyor. Şu üçgen ile şu üçgenin eş olduğunu şu an fark ettim. Hemen söyleyeyim. Bakın buraya N açısı kalır. Şuraya N kalır. MN toplamını 90 kabul etmiştik. Şuraya da not al. Sonra şunu söyleyeceğim. Burada N derecenin karşısı x artı 2. Burada N derecenin karşısı x artı 2 ve açılar eşit olduğu için iki üçgen eş. O zaman M'nin karşısı 4 ise burada da 4 olmalı. Demek ki x'im 4'müş. O zaman üçgenin alanına gidelim. Bakın aşağıya minik bir çizim yapalım. Yüksekliğim ne oldu? 4 artı 2'den 6. Şurası 90. Öklit olduğunu da fark ettim. Bu arada 4'ümü yazdım. 36 öklit uyguluyorum. Yüksekliğin karesi tabandakilerin çarpımı. Buraya 9'um kalır. Hemen alanını hesaplarım. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 3 tane 13'üm 39 cevabım. Diyorum ve bir yanındaki soruya geçiyorum. Üstte de trigonometri sorusu var. 32 numara. Ne demiş hemen okuyalım. Şevket'in proje yarışması için yaptığı robotu dikdörtgen biçimindeki platforma, evet burası dikdörtgenmiş. Şöyle altını çiz. O merkezli EF yayını hem okuyup hem şekilde görüyorum.
EF noktaları arasında gidip gelmektedir. Peki şurada gidip geliyormuş robot. Sonra 6, 8 burada, 18 burada. Şevket'in robotu platformun D noktasına, D noktası şurada, en yakın olduğu anda robot AD kenarına kaç birim uzaklıkta olur? Robotun AD'ye uzaklığı isteniyor. Buna dikkat edeceğim. Peki. O zaman şöyle bir yorum yapalım. Robotun D noktasına en yakın olduğu an, yani bu neresidir? Tabii ki de merkeze uzaklığıdır. Yani şu merkeze birleşim benim için püf noktası. Şimdi şurada 6, 8'i görüyorum. Yarıçapı bir çekelim. Nedir? 6, 8, 10. Peki. O zaman şuraya da 10 yazarım. Buraya 10 yazdıktan sonra 18, 18 tamamlarsak şuraya 2 birim kaldı. Yarıçapa şuraya 10 yazalım. Şimdi dikkatimizi çekecek bir şey arıyoruz. Şurası 16. Evet, bunu da karşıya yazalım. Şuraya. Evet, fark ettik. Burası 90. Bakın burası 12 birim oldu. 12, 16, DO nedir? Şuraya yazalım. 12, 16, 20. 3, 4, 5'in 4 katı olan özel üçgen. O zaman şuraya da 10 kaldı. Bizden ne istiyor? Buranın AD'ye uzaklığı istenene gidiyorum şu an. Dikime attım. Bakın 10'a 10 sa burayı da 8'e 8. Thales diyelim. O zaman 8, 10, 6. Aynı buradaki üçgenin kopyası burada geldi. Bakın uzaklığım 6. Cevabım Bursa derim. Yani yorumunu anladıktan sonra gerisi kolay bir 4 işlemle soruyu bitirdik. Tabi şu robotun D'ye uzaklığı burada da çizimle bizi kandırmaya çalışmış diyebilirim. Devam edelim. Şöyle bir meyve sorusu. Hemen okuyalım. Yarıçapları eşit. Küre biçimindeki portakal ve greyfurt yarıçapları eşitse bu ikisi bir de ne diyordu? Tam ortadan kesildiğinde. Evet. Eş diyebilirim. Yarıçaplar eşit. Sonra tam ortadan kesildiğinde daire şeklinde kesitler elde ediliyor. Portakalda 9 eş dilim, greyfurt'ta 14. Şuraya 14, buraya 9 yazalım. Bu iki meyvenin birer diliminin kesit alanları oranı. Birer tanelerinin. Evet. Bu 9'da 1, bu 14'te 1. O zaman mesela 9'da 14'ü eşleme adına şöyle diyebilirim. 9 çarpı 14 alalım ikisinde.
Güzel bir işlem yapalım. Şimdi buradaki ne olacak? 9 çarpı 14'ün 9'da 1'i olacak değil mi? 9 parça. Yani şöyle diyeyim. İşlem karışıklığını önleme adına bunu yapıyorum. Sağdakinde de 9 çarpı 14 hani tamamı ya eş oldukları için. Bunun da 14'te 1'i. Yani bakın 14'te 1'i. Buradan 9 bölü 14'ü tertemiz görebilirim. Diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Sırada bir dikdörtgen sorusu gördüm. Hemen okuyorum. Dikdörtgen paralel bunlar EF, GH, AB. Evet. 5 verilmiş, 6 verilmiş. Alanlar var. AD nedir? O zaman şöyle bir işlem yapalım. Şu 5 ve 6'ya baktığım zaman ortalıkta EG ve FH eşit zaten. Bunlar ortak. Ver bir x buraya. Bir isim verelim. Şuraya 6 eksi x, buraya 5 eksi x yazarım. Şimdi bir de alanlar var ya, oynayalım. Bakın. 48'liğin eşiti nedir? Kısa ve uzunun çarpımı. Şuraya yazıyorum. Alt tarafa. 6 eksi x ile y'nin çarpımı benim için 48'miş. Aşağıdakini yazıyorum. Buraya da y dedik. 5 eksi x ile y'nin çarpımı neymiş? 36'ymış. Ben bunları taraf tarafa oranlarsam y'ler gidiyor. Ne oluyor? X'i buluyorum. Hemen hızlıca yapıyorum. 12'ye böl 4, 3. İçler dışlardan yazalım. 3, 6, 18 eksi 3x eşittir. 4, 5, 20 eksi 4x. At at. X buradan 2. Bizden ne istiyor? AD. O zaman şöyle yapalım. Şurayı bul. Soru bitsin. Koy yerine 2'ni. 6 eksi 2 4. Bakın 4 artı 5 AD benden istendi ve bulduk. 9 birim oldu. Hoş bir soru. Geçelim bir sonrakine. O diyor yarım çemberin merkezi. Tamam. ABCD 4 dikdörtgeninin BD köşeleri çember üzerindedir. B ve D. Bakın buna dikkat edeceğim. AC ile şunla OB'nin eşit olduğunu vermiş. 45 alfa. Alfa nedir? O zaman şu uyanıklığı hemen görüyorum. BD köşegenini çektim. Diyorum ki dikdörtgenin köşegenleri birbirine eşit. Yani şunlara bir eşit daha ekliyorum. O da BD. O zaman bakın şimdi şu yarıçapla kiriş birbirine eşitse bunun adı eşkenar üçgen hemen diyorsun. Hatta şöyle yapalım. Bakın 60 60 60. Yani şuradaki açıma 15 kalıyor. Bununla da bu eşit. Çünkü şurada bir ikizkenar yatıyor. Çift çizgiyle göstereyim. Alfam 15'miş.
Yani sadece şu dikdörtgenin köşegenlerin eşit olduğu bilgisinden sorum bitiyor. Gerisi eşkenar. Geçelim. Evet, bir eşkenar üçgen ve dikdörtgen demiş. Hemen okuyalım. Şimdi eşkenar üçgen verilmiş ABC. Dikdörtgen şu boyalı olan sanırım DCEF. Evet. Alan DCF. Dikdörtgenin alanını soruyor. Peki. Şimdi buraya 6 dediysek bakın 1'e 2 benzerlikten BC nedir? 12'dir. Değil mi? Zaten burası eşkenar. Şunları yapıştırabiliyoruz. Bakın şimdi buranın tamamı 12. Şuradan şöyle dik inersek. Hani burayı 6 yazdım. 3 3 der miyim şu yanlara? Şurada yapalım. 3 burası 6. Bakın burada ne çıktı? 30 60 90. Çünkü burası 60, burası 60. Z'den geçirdim. O zaman yüksekliğim 3 kök 3 olur diyorum. Dikdörtgenin alanına yoğunlanırsak yükseklik 3 kök 3. Tabanını hesaplayacağım değil mi? Şuraya 3 demiştik. 12'den 3 çık. Şu DC uzunluğu 9 kalıyor. Buradan çarparsam 27 kök 3 santimetre kare geldi cevabım. Evet. Arkaya geçelim. Şimdi bir arabalar gördüm. Burada 3 tane araba var. Okuyalım. Polat ABC ikizkenar dik üçgeni biçimdeki mavi el işi kağıdın üzerine şekildeki gibi 3 tane kare biçimde araba resmi koymuş. Yapıştırmış. Peki. İkizkenar dik üçgen diyor. Buna dikkat edeceğiz. Kare biçimindeki araba resimlerinin birer köşeleri AC üzerindedir. Yani tam değiyor diyor. Çok güzel. ABC üçgen alanı 64 olduğuna göre resimler yapıştırıldıktan sonra görünen mavilerin alanları toplamı. Yani bu 3 karenin alanını bul. 64'ten çık diyor. O zaman geçelim. Şurada minik bir ikizkenarı gördük değil mi? Buraya x diyorum. X. İkizkenardan. Şuraya x demiş olurum. Bakın buna x, buna x dersiniz. Şu ortadakinin bir kenarı 2x oldu. Bu 2x, bu 2x ne oldu? En büyük kare buradaki 4x oldu bir kenarı. O zaman şunu yapalım. Gelin x'i bulalım. Şurası toplam 8x. Hani 64'ü biliyorum ya. Taban çarpı yükseklik bölü 2 ya da dik kenarlar çarpımı bölü 2 diyorum. Buradan 32x kare 64. O zaman bir tane x karem 2.
O zaman şu üçünün alanları toplamını bulalım ve çıkaralım. Bir tanesi x kare, ikincisi 2x'in karesinden 4x kare ve üçüncüsü 4x'in karesi. 16x kare yaptı. Topla 21 tane x kare. Yani x kareye 2 demiştim. Bakın şu aşağıda. Koy 2 yerine. Burası 42 yaptı. O zaman 64 eksi 42 diyorum ve mavilerin toplamını 22 hesaplamış oluyorum. Böyle bir soruydu. Geçelim bir sonraki sorumuz. Evet. Bir dik koni sorusu. Okuyorum. Dik koninin merkezi, taban merkezi O demiş. Tamam. Yarıçapı 3 demiş. Dik koninin yanal alanı 21 pi santimetre kare olduğuna göre hacmi nedir? O zaman yanal alan ve hacim formüllerini hemen şuraya yazıyorum. Yanal alan için YA eşittir. Nedir? Pi R L. Piril. Kodumuz piril. Ondan sonra hacmi yazacak olursam V eşittir taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Şimdi başlayalım. 21 pi'yi pirile eşitlersem R yerinde de 3 yazıyorum. Buradan L nedir? Şunları sadeleştir. 7'dir değil mi? Yani şuraya bir 7 yazdım. Şimdi hacim için yüksekliğe ihtiyacım var. O zaman inelim şuradan yüksekliğimizi ve Pisagor yapalım. 49 eksi 9. 40 geliyor. Karekökünü al. Kök 40. Yani 2 kök 10 diyebilirim. Şimdi hacmimizi yazalım. V eşittir. Taban alanı pi r kare. Pi çarpı 3'ün karesi. Yazalım şöyle. Çarpı yükseklik 2 kök 10 bölü 3'üm var. Çünkü bu koni. Bölü 3'üm var. Unutmayacağım. Sadeleştirelim. 3, 2 kök 10. Yani 6 kök 10 olduğunu yakalarız. Yani kuralları bildikten sonra gerçekten kolay bir soru diyebilirim. Geçiyorum bir sonraki soruma. Evet. Güzel bir soruya benziyor. Dik koordinat düzleminde ABOC çaplı 2 adet eş yarım çember. Buna dikkat. Eş demiş. Altında çizmiş. Şimdi bu yarım çemberler birbirine D noktasında teğet. Teğet olması önemli. Dikkat edeceğim. Daha sonra her iki çembere de KL noktalarında teğet olan D doğrusu, şekildeki şu mavi olan doğrumuz 6'ya 0 noktasında F noktasında kesiyor. Tamam. Y eksenini F'de kesiyor. Buna göre F'nin ordinatı nedir diye soruyor. O zaman şimdi şöyle yapalım. Eş çemberler olduğuna göre Bakın merkezlerini alıyorum. Bunlar nedir? Çemberlerin birbirine göre durumları konusunu bilmem gerekiyor. Merkezleri birleştiriyorum. Burası doğrusal birleşir. Eş olduğunu soruda okudum. Dikkat edeceğim. Şimdi ne diyeceğiz burada? E 0'a 6. X eksenini E 0'a 6 demişti. Şurada isim verirsek aslında yakalayabiliriz. E'nin 0'a 6 diyordu. Şuralar eşit. Burası 6 birim. Şimdi şurada isim verirsem R, R, R dersem. Evet, burada ne var? Dikkat edecek olursam bakın yakaladım. R'ye 2R. Yani burada 30, 60, 90 gizlemiş. O zaman ne yapalım? Şuraya 30 yazalım. Şuraya 60. Şimdi bununla bunun paralel olduğunu söylersek, çünkü bakın şurası 90, şurası 90 olur. Yani burası orta tabandır. Buradaki 60'ı buraya da geçirirsem şöyle göstereyim. Şuraya ne kalır? 30. Bakın 30'un karşısı 6 oldu. 60'ın karşısı da benim aradığım cevabım. Yani 6 kök 3 oldu. Gayet kısa bir çözüm oldu diyebilirim. Ve son soruma geçiyorum. O da bir analitik geometri sorusu. Evet. 40 diyelim. ACO bir üçgen. Tamam. AB BC'ye eşit verilmiş. Tamam. Orta nokta. Buna göre A noktasının koordinatları toplamı. O zaman şuradan dik in diye sanki bağırıyor içim. Bildiklerimi yazayım. Şurası 5. Bakın Thales teoremi hemen uygulayalım. Bununla bu eşitse 1 oranları, 5 ise bu da 5. Hemen yapıştır. 5, 12, 13'ü gördük ve sorumuz bitti. A'nın koordinatı neymiş? Bakın apsisim 5, ordinatım 12. Ne istiyor? Toplamını. 5 artı 12'den 17 cevabını veririz. Evet. Sorular güzeldi benim yorumumca. Umarım fullemişizdir. Bir sonraki denemelerde görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.